Tamam, hadi her gün hiç düşünmeden yaptığınız bir şeyden bahsedelim. Yemek yemek. Peki yediğiniz yemekler yuttuktan sonra nereye gidiyor hiç merak ettiniz mi? İşte tam burada sindirim sisteminiz devreye giriyor. Sindirim sisteminiz, vücudunuzun içindeki süper havalı bir fabrika gibi, yediğiniz yiyecekleri parçalayıp büyümeniz ve sağlıklı kalmanız için gereken tüm iyi şeyleri almanızı sağlıyor. İlk olarak süreç ağzınızda başlıyor. Dişleriniz yiyecekleri ufak parçalara ayırıyor. Buna mekanik veya fiziksel sindirim deniyor. Aynı zamanda tükürüğünüz, enzim adı verilen özel yardımcılar sayesinde yiyecekleri kimyasal olarak parçalamaya başlıyor. Sonra yutuyorsunuz ve yiyecekler boğazınızdan, yemek borusundan geçerek midenize iniyor. Mideniz süper güçlü bir karıştırma kabı gibi. Yiyecekleri sıkıştırıp eziyor ve lapa gibi yapıyor. Bu da mekanik sindirim. Ayrıca mide öz suyunuz ve enzimleriniz yiyecekleri kimyasal olarak parçalamaya devam ediyor. Sıradaki durak ince bağırsak. Pankreastan gelen daha fazla enzim ve karaciğerden gelen safra burada işe koyuluyor. İnce bağırsağın küçük villusları tüm bu besinleri emiyor. Geriye kalanlar kalın bağırsağa doğru ilerliyor, orada su emiliyor ve atık sonunda, gerisini biliyorsunuz. Yani aldığınız her lokma sindirim sisteminiz sayesinde inanılmaz bir yolculuğa çıkıyor. Çok havalı değil mi?